Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Halk Gayrimenkul, CUSAN, HATEK, ISMEN ve Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı analiz edeceğiz. Şimdi Halk Gayrimenkul'ün haftalık grafiğiyle başlayalım. Şimdi bu hissede arkadaşlar haftalıkta bir yükselen kanal içerisinde hareket edip şu seviyelerde de kanalı kırdığını görüyoruz. Yani 3.48 seviyesi şu noktada bir alım mumu. Burada hisseyi aldığınızda 4.82'lere kadar kazandırıyor. Ve şurada sert bir satış yiyor. 4.82'den sert bir satış ettikten sonra tekrardan kanal içine girip şu seviyelerden 3.20'lerden destek alıp tekrardan hızlı bir şekilde kanalın üstüne çıkıyor. Şimdi bu hisseden beklentimiz kanalın üzerinde tutunması. Şöyle bakın, uzatırsak şu kanal üzerinde tutunması gerekiyor mutlaka. Kırdığı seviyeyi kırarsa eğer 3.80 seviyesinin altında kanalın içine girerse problemdir. Ama 3.80'e kadar geri çekilip 3.78'ler de olabilir. Bunu kanalı takip edeceksiniz. Buraya kadar temas edip buradan destek alıp tekrar çıkma ihtimali de olabilir. Yani teknik alım noktası olabilir. Şimdi Ichimokusar'la baktığımızda Tenkan-sen ve Kijun-sen üzerinde güzel parabolik sarı noktaları mumların altında, bulutun zaten üzerindeyiz. Burada Tenkan-sen yani 9 barlık mavi ortalamamız 3.97 TL seviyesinde. Bu da şu anlama gelir. Eğer ki bu mumlar 3.97'ye kadar geri çekilirse buranın destek olma ihtimali yüksektir. Bunu takip edin. 3.96'lara kadar geri çekilme yaparsa teknik destek çalışıp tekrar yukarıya doğru çıkıyorsa anlayın ki burası destek olmuştur. Ama burayı kırarsa da kırmızı ortalamamız yani Kijun-sen 3.34 TL seviyesinde bekliyor. Şimdi ortalamalarına bakalım. Haftalık grafikte hangi seviyede kalmış? Şimdi haftalıkta EMA 5 yani 5 haftalık ortalamamız 3.88 TL seviyesinde. Buraya kadar da geri çekilmesinde panik yapacak bir durum söz konusu değil. Ama burayı aşağı doğru kırması durumunda 3.88'i şurada bir kanal desteği var 3.75'te. Ama bu 5 haftalık desteği kıracağını düşünmüyorum 3.88 TL'yi. Çünkü burası güçlü bir destektir. Haftalıkta hep EMA 5'e temas ederek çıkar mumlar, görüyorsunuz şurada. Bu EMA 5'e temas ettikten sonra da yani eğer ki temas ederse bu seviyelere tekrardan çıkma potansiyeli yüksektir. Ama kırması durumunda da dediğim gibi hem şu trend desteğini hem de 21 haftalık şu kırmızı ortalamayı baz almanız gerekiyor kendinize. Bir de günlükteki destek noktalarına bakalım.
Şimdi günlükte şu 3.95 TL seviyesi yakın destek seviyesi. Yani gün içerisinde bu seviyelere kadar bir geri çekilme yaparsa buradan tekrardan tepki verme ihtimali yüksektir. Ama burayı kırması durumunda da dediğim gibi hem kanal desteği var hem de günlük grafikteki EMA 21'de 3.68 seviyesinde. Buralar destek noktalarıdır ama kıracağını düşünmüyorum. Şuradan bir tepki verip 4.26'yı da geçerse güzel yerlere gitme potansiyeli olabilir. Bir sonraki hissemize bakalım. Şimdi CUSAN hissesini haftalık grafikte bir bakalım. Şimdi haftalıkta şöyle bir majör trend çizgisi çizdiğimizde mumların trend üzerinde hareketine devam ettiğini görüyoruz. Şu noktada buradan destek alıp bakın şu seviyelerden 8.11'lerden 8.58'e kadar tırmanmış. Şimdi bu hissenin tekrardan yukarılara doğru çıkıp çıkmayacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şöyle baktığımızda pandemi düşüşünde 2 TL'den şu an 9 TL'lere kadar, 9,5'lara kadar tırmanmış. Sanki yolu var gibi bu hissenin. Şu ortalamalarına baktığımızda şu an 5 haftalık ortalamanın tuttuğunu görüyoruz. Bakın şu seviyede. Ortalama şu an 8.18'lerde. Hisse 8.58'de. Buraya kadar basit teknik düzeltme yapması son derece normaldir. Ama yukarıya doğru gideceğim derse de şu seviyeyi 9.50 TL seviyesini mutlaka geçmesi gerekiyor. Çünkü burada bir direnci bulunuyor. Bir de King Kong, pardon, günlük grafikte bir bakalım hissemize. Şimdi Cusan'ın günlük grafiği güzel çünkü 21 haftalık ortalamamız da yukarıya kesmiş. Şu nokta yani 816 TL seviyesini geçmesi olumlu bir gelişme. Şimdi dediğim gibi şu seviyelerin yani 9.49'ların yukarıya doğru geçilmesi gerekiyor. Çünkü orası bir direnç olarak çalışacaktır. Bir önceki çıktığı seviye. Şu an bu seviyede geçerse güzel yerlere gitme potansiyeli olabilir. 9.49'u mutlaka referans alın. Şu majör trend çizgisinde aşağı kırmaması gerekiyor. Kırarsa da mutlaka önlemlerinizi ona göre alabilirsiniz. HATEK hissesine bakalım. Şimdi HATEK hissesi sanki bir çıkış yapacakmış görüntüsü var bu hissede. Nasıl var? Şu kanal trend, yani yükselen kanal trendini yukarıya kırıp şurada bir pullback yapmış görüyorsunuz kırmızıyla ve tekrardan şu an kanal üzerinde tutunuyor 21.06 seviyesinde. Şimdi buradan yukarıya doğru şu yükselen trend için yeni bir pozisyona gireceğim ben derse 22.5, 25, 27.5, 30, yani bu şekilde sanki gidecekmiş görüntüsü gördüm.
Bunu da takip etmek lazım. Tabii temkinli olmak lazım. Çünkü geri dönüşlerde şu kanal desteği aşağı kırılırsa <clears throat> yani 21 TL'nin altına kırılması durumu tehlikeli olabilir. Tekrar kanal içine girebilir. Mutlaka bunu da takipte kalın. Yani hani geri dönüşlerde mutlaka stoplarınızı koyun. Çünkü ortalamalardan birazcık açılmış. Şu siyah ortalama 19 TL seviyelerinde kalmış bir EMA 5. 19 TL'ye kadar basit teknik düzeltme yapacağım derse kimsenin bir lafı olmaz tabii ki de. Çünkü ortalamalara dönmek ister. Ortalamalardan açılan hisseler ya da yatayda bir süre geçirip ortalama kendine çeker ki temas edip güç bulabilsin arkadaşlar. Şu an tekniği güzel, bir problem görmedim. Günlükte yakın destek seviyesine bakınca günlükte de 5 günlük destek tutmuş siyah ortalama. Şu an gayet güzel gördüm. Yani 24 TL seviyesini geçerse güzel olacak. Bir eski direnci 24'ü de geçerse gayet iyi. Şu an bir problem yok. Yatırımcısının her gün tabii açıp bakması lazım böyle. Geri dönüşlerde de mutlaka uygun yerlere stopunu koyması gerekiyor. HATEK bu şekilde. İşmen'e bakalım. ISMEN hissesinde ne var? Gayet şöyle çıkan bir görüntü var. Gayet güzel. Şöyle internetle ilgili bazen problem oluyor. Şimdi şu verileri silelim. Daha önceden çizdiğimiz çizgiler. Şimdi ISMEN hissesinin pandemi düşüşünde 4 TL'den 18'lere kadar, bakın kaça kadar tırmanmış bu hisse. Şimdi 19.95'lere kadar tırmanmış. Ben her zaman için prim yapan hisselerden korkuyorum ama bazen bu tarz hisseleri hızlı bir şekilde çıkan hisselere haber düşüyor, işte kap geliyor vesaire, bedelli bedelsiz bir tur daha hani böyle bazen götürüyorlar 24-28 ama şurada şu prim olduğu için şimdi geri çekilme durumlarında bakın ortalamaları açalım. Şu 5 haftalık siyah ortalamanın altına kırılması durumunda çok tedbirli olun. Çünkü şu an 17.96'da güzel ama 17.70'te bakın siyah ortalama EMA 5 tutuyor. Yani 17.65 diyelim. Bu 17.65'in altına kırılırsa çok dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü bu seviyenin kırılması demek EMA 9'a kadar gelme potansiyeli olabilir demek. EMA 9'da şu seviyelerde 16.84'lerde buraya kadar geri çekilme yaparsa ya ona göre artık kendi yatırım stratejiniz neyse, ben beklerim uzun vadeciyim diyorsanız da ona göre bir strateji belirleyebilirsiniz. Ben destek noktasını söyleyeyim size. Ama en yakın destek noktası 17.65 zaten. Umarım kırılmaz. Bu şekilde yoluna devam eder. Şöyle 20-22 yatırımcısı da kazanır. Ichimoku da zaten tekniği güzel. Ichimoku'nun üzerinde.
İyi, bir problem yok. Yani bir problem yok derken arkadaşlar, bakın şuralarda da bayraklar var. Şu çıkışlarda baktığınız zaman çok prim yapmışsa biraz daha temkinli olmanızda fayda var. En azından ortalamalar kırıldığı zaman haftalık grafikte onun altında artık ben şurada stoplayayım, tekrar ortalamanın üzerine çıkarsa tekrar alırım gibisinden kendi kararlarınızı verebilirsiniz. Ona göre dikkatli olmanızda fayda var. VKGYO, bu da çok istenen bir hisseydi. Vakıf Gayrimenkul'de pandemi düşüşünde neredeyse 1 liralara temas edip 4.23'lere kadar çıkıp geri çekilmiş. Şu an 3.95'te. Şu seviye bir direnç olacaktır çıkarken. Bakın 4.26 seviyesi bir direnç olarak çalışacaktır. Ama 4.26'yı yukarıya doğru kırarsa da güzel yerlere gidebilir. Şu an ortalamalarına baktığımızda ortalamaların üzerinde. Hatta bugün böyle kopuşlu mu açmış, bu nasıl olmuş? Ortalamanın üzerinde şu an bir problem yok. Geri çekilme durumundaki basit destek düzeltme seviyesi 3.80'lerdir. 3.79'lar, bu seviyelere kadar basit düzeltme yapması gayet normal. Hatta 3.60'a kadar, EMA 21'e kadar da düzeltme yapabilir. Bir problem olmaz. Ama düzeltme yapmazsa da dediğim gibi şu seviyenin 4.26'lı seviyelerin geçilmesi gerekiyor. Bu seviyeyi geçerse muhtemelen güzel yerlere gidebilir. Ichimokusar'la baktığımızda parabolik sarımız son hafta mumların altında yakmış noktasını. Bu olumlu bir gelişme. Şu 9 ve 26 barlık ortalamanın üzerinde olması da güzel. Bir problem yok. Dediğim gibi o dediğim destek seviyelerini referans alın. Altına kırmasın. Günlükte bakalım. Günlükteki yakın destek seviyesini de söyleyeyim size. Günlükte de 3.81 az önce söylediğim seviye zaten yakın. 3.80'ler. Hatta oranın kırılması durumunda 3.73'te bakın günlük EMA 21. 3.73'te ciddi destektir. Bu noktaları referans alırsanız sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sıfırdan grafik analiz eğitim setimiz için de bana DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.